Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Bu videoyu çekmeden önce 2 box sigara sardım. Yani 100 karton sigara sardım. Ben bu makineyi daha alalı bir ay olmuştu. Asel makineden almıştım. Yani 2-3 karton bilene 2-3 karton bilene saramıyordum yani saatte. Şimdi saatte 9 karton falan sarıyorum. Onun nedeni de makineci Ahmet abi var, Kayserili. Ben Antalya Manavgat'tan yerlisiyim. Ne yapayım ne yapayım araştırdım ve internette buldum Ahmet abinin numarasını. Yorumlarını okudum ve herkes tavsiye etmiş. Ben o tavsiye üzerine buradaki Antalya'daki şubelerine gittim. Orada Musa arkadaşımız var. O yardımcı oldu bana. Dedim böyle böyle durumu anlattım. Makineyi taktık, denedik. O da gördü sorunlarını. Abi dedi böyle böyle. Hepsini yazdı bana listeyi. Şunlar şunlar değiştireceğiz abi dedi. Fiyatını da çıkardı bana. 8500 lira tuttu değiştirdiğimiz parçalar. Helal hoş olsun diyorum. Yani iyi ki değiştirmişim yani. Allah'tan yani daha önce görmüş olsaydım, bilmiş olsaydım Ahmet abiyi. Bu şeyler arkadaşlar bu filtreyi atma sebebi makaronların hep uçları bozuk olduğundan dolayı. Makinenin sıkıntısı değil yani. Onu da anlatayım, söyleyeyim ilk başta. Neyse gittik dedik böyle böyle parçalar çıkardı, şey yaptı. Ne zamana teslim edebilirsin dedim. Abi dedi yarın dedi öğlene gel dedi. Hesabına attım parasını, parça parasını, ustalık, işçilik parasını, her neyse hepsini. Hatta param da yoktu. Oğlumun bileğinde bileklik vardı altın. Onu bozdurdum. Bir yandan da makine düzelecek mi düzelmeyecek mi çok tereddütte kaldım. Acaba boşuna masraf mı yapıyorum diye. Ama halbuki hiç yanından yana alakası bile yok. İyi ki yapmışım ve şu anda o parayı ben bir günde çıkarttım. Hani bir, bir buçuk günde çıkarttım yani o 8,5 liralık masrafı da. <clears throat> Yani daha önceden tanımış olsaydım keşke Ahmet abi, bütün makinemi oradan şey yapacaktım, alırdım. Veya ona danışmadan hiçbir iş yapmazdım. Şimdi şu benim makine kızaklı arkadaşlar. Musa arkadaşımızla da görüştük, şey yaptık, fikir yürüttük. Abi dedi bunu dedi kızaklıya çevirirsen dedi senin makine daha da mükemmel olur dedi. Kızaklıya çevirmesi de 11-12 lira arası, 13 lira arası falan tutacak. Kızaklıdan ruletliye çevirmesi. Ve hiç gözümü kırpmadan maaşım yatar yatmaz veya 2-3 gün içerisinde hemen tekrardan ruletliği taktıracağım. Allah izin verirse.
Yani makine çok güzel arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce 50 box falan sarım yaptım o yüzden. Bakın görüyorsunuz, makaronların ucu bozuk olduğu zaman direkt atıyor. Musa arkadaşımız tabii ki bununla kalma dedim, böyle böyle filtreler dedim. Çok yani makaronlarda uç bozukluğu oluyor dedim. Abi dedi sana dedi onun kolaylığını da göstereyim dedi. <clears throat> Arkada bir şey hava giriş yerleri var. Yani modüllerin olduğu yer. Oradan gösterdi. Abi dedi burayı dedi sökebilirsin dedi. Daha sonrasında dedi kara şimşek gibi kullanabilirsin dedi. Bu işleri yapan arkadaşlar kara şimşeğin ne olduğunu bilir yani hangi nasıl makine olduğunu. Tek tek manuel basma. Bunları gördüğünüz gibi en son ben oturup tak tak tek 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 böyle şey yapıyorum. Basıyorum ve dolduruyorum. Hiçbir filtremde ziyan olmamış oluyor. O Musa arkadaşımdan ve Ahmet abiden çok çok Allah razı olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani mağdur olan arkadaşlarımız varsa hemen yönlendirebiliriz. YouTube'da Ahmet Makine diye girdiğiniz zaman direkt karşınıza çıkar zaten. Numarası falan, iletişim numarası her yerde var. Yani gözünüzü kırpmadan makinenizi teslim edebilir veya fiyat konusunda da hiç tereddütte bulunmadan direkt alışverişinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Makinemin dışı asel makine olsa da içi hep böyle şeyler. Ahmet makinem. Ben bu makineyi aldığım zaman şu ayarlar yoktu abi. Görüyorsunuz değil mi? Şu bütün kızak ayarı, pompa ayarı, yani hiçbir ayarı yoktu. Onları tek tek Musa kardeşim o malzemeler, hangi malzemeyi ayarlamak istiyorsan tek tek şu gibi şeyler bıraktı efendim. Bunları falan komple değiştirdik. Yani şimdi bir ayar yapacağım zaman tık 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 hepsini aynı zamanda üstünden yapabiliyorum arkadaşlar. Yani derdimizin dermanı Ahmet abidir makinelerimizde. Bu işleri yapan arkadaşlarım daha iyi bilir. Saygılarla anıyorum. İyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.